Çekme.
Ben yiyeceğim beş tane var.
Kaç tane yedin?
Hmm.
Abla sana nasıl yapıyordu?
<laughs>
Nasıl yapıyordu abla sana? Öyle mi yapıyordu? Allah Allah. Niye öyle yaptı acaba?
Evet.
Çikolata çok mu güzel Baran?
Evet de eridi bunlar resmen.
Ne kadar güzel.
Daha kadar güzel mi?
Dağ kadar.
Evet.
<laughs> Dağ kadar.
Ah, ah.
Dağlar, dağlar kadar. Ne oldu? Çirkin ne oldu? Ayağını mı çarptın demire?
Hayır, burada
Nereni çarptın?
hayır, böyle yap.
Ay tam işte demire vurmuşsun.
Eridi çikolata, eridi.
Eridi değil, eridi.
Eridi çikolata anne.
Evet. Tipsiz baro.
Tipsiz deme bana.
Tipini yediğimin. Ne diyeyim?
Evdeydin ya tipsiz elimde. Aman elim çikolata.
Artık yemeyelim istersen.
Elim ben.
Mide fesadı geçireceksin, kusacaksın gene.
E kusma.
E kusarsan görürsün.
E ben bunu yiyeceğim. Bu pa paketti bu. E bu kutu ya.
Sen derinleri çok mu özledin?
Evet de bu kutu mu? Evet.
Evet.
Paket falan değil.
Evet.
Evet bebe.
Gelsin mi derinler?
Gelsin gelsin. Ara gelsin bugün.
Arayayım mı?
Ara bugün gelsin.
Derin çok mu güzel olmuş?
Evet çok güzel oldu.
Çok mu beğendin sen onu?
Çok beğendim ya.
Doruk.
Evet.
Doruk güzel değil ama yakışıklı denir.
Yakışıklı Duru.
Yakışıklı Doruk.
Evet.
Hı? Seni çekiyorum biliyor musun? Farkında mısın çektiğimi? <laughs> Saklanma saklanma.
<laughs> Saklanmıyorum.
Hadi el salla vedişlere. Ne söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey? Tamam çık artık oradan, hadi çık. Ne söylemek istersin onlara?
Hiçbir şey.
Hadi söyle bir şeyler içinden ne geliyorsa.
Ama bir şey söylemiyorum.
Neden? Demin söylüyordun ama.
<laughs>
<laughs>
Ben bakayım ne yapıyorsun?
Seni çekiyorum.
Hmm.
<laughs>